Hepinize tekrar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Avım Sensin 2 1. sezon kaçıncı bölüm hatırlamıyorum. Kaçıncı bölümdü? Tamam, olmuş. 10. bölümle devam ediyoruz. Burada Alexander rotasından gidiyorum. Diğer hesabımda da Ezra ile Sam'i aynı anda götürüyorum. Bakalım ne olacak. Onu da yakında çekeceğim. Bölüm 10. Avlandığımıza memnun oldum. Uyuyorum değil mi? Karanlık figür cevap vermedi. Bir cevap beklemiyordun. Birinin elleri sırtındaydı. Onları daha iyi hissetmek için gözlerini kapattın. Bir dakika, hileye bakalım. Evet, açık unutmuşum. Rüyanın nasıl başladığını hatırlayamadın. Dansla mı? Kesinlikle. Sonuçta an gölgelerde göremediğin kişi, salonda bankların arasında seni döndüren kişiydi. Sadece kendi nefesini ve erkeğin, kadının kalp atışını duyuyordun. Başını geriye attığın anda boğazına sıcak ve talepkar dudakları yapıştı. İnlemen bir kuş gibi uçtu ve kilisenin tavanına çarptı. Burada, kilisede mi? Kalbi daha da hızlı attı. Ne büyük bir günah. Dudaklar köprücük kemiklerine doğru kayarak teninde ıslak bir iz bıraktı. Bu nasıl bir giriş? <laughs> Gözlerini kapattın. Parmaklarını omuzlarına geçirdin ama dansı bırakmadın. Duvarlar kıvrılıyor, kah üzerine eğiliyor, kah geri çekiliyordu. Ardından zemin suratına çarptı ve seni destekledi. Partnerin üzerine eğildi ve dudaklarını boğazına sürttü. Sonra köprücük kemiklerin boyunca çıplak göğüslerin arasından karnına doğru inmeye başladı. Nefes alamadın. Tüm vücudunda eğildin. Kıyafetlerin ne ara kaybolduğunu anlamaya çalışıyordun. Karnın alt kısmında bir sıcaklık oluştu. Sabırsızlık, beklenti. Parmakları uyluğunun iç kısmı boyunca kaydığında nefesin kesildi. Aşağısı çok ıslaktı. Parmakları ne kadar kolay içine kaydı. Çığlık attın, yay gibi gerildin. Gizemli figür memnuniyetle kıkırdadı. Sanki uzun zamandır direndiğin şeyi sonunda başarmış gibiydi. Parmakları içinde hareket etti. İkisi içinde, biri dışarıda. O çok hassas, muhteşem noktada. Öpücükleri karnına yağdı ve göbek deliğinin hemen üzerinde dilinin ıslak izini hissettin. Nazik fısıltısı tüylerini diken diken etti. Bu fısıltı ta kalbine işledi. Senin ne kadar harika bir kız olduğunu fısıldadı. Ne kadar itaatkar bir kız olduğunu, soğuk zeminde ne kadar güzel eğildiğini. Sonunda kendini teslim ettiğin için ne kadar şirin olduğunu. İçinde tatlı bir utanç doldu. Nedense heyecanını daha da arttırdı. Daha fazlasını, daha hızlısını istedin ama utancından isteyemedin. Tüm vücudunu hareket ettirerek, var gücünü iterek kendini parmaklarının üzerine bastırmaya başladın. Gizemli figür bir anda gölgelerin arasından çıktı ve sen bir erkeği gördün. Aman tanrım, Alexander.
Bana Tanrım diye hitap etmene gerek yok. Geldi bizimki. Alexander'le daha da yakınlaştın. Dudaklarına kendi beğenmiş bir gülümseme yayıldı. Heyecanla öfkenin karıştığını hissettin. Seni utanmaz. Hoşuna gidiyor gibi görünüyor. Baksana. Ve parmaklarını öyle bir şekilde içinde hareket ettirdi ki kendini tutamayıp inledin. Tüm bedenin ona sokulası vardı. Ve birden her şey bitti. Bedenin hala yanıyordu ama taş duvarlardan gelen soğukta titreyerek tek başına duruyordun. Baba, baba oğul ve kutsal ruh adına. Bunun faydası olmayacak. Çığlık atmak istedin ama nedense sesin kısıldı. Dua etsen bile Tanrı bir katili asla affetmez. Parmağını sana doğrulttu ve tısladı. Beni öldürdün. Karşımda durmaya nasıl cesaret edersin? Hayır, ben öldürmedim. Kimin öldürdüğünü bilmiyorum. İhmalkarlığın, aptallığın, kibrin. Beni sen öldürdün. Ellerinle kulaklarını kapatıp çığlık attın. Yatağında zıpladın. Gözlerine soğuk terler akıyor. Kalbi yaralı bir kuş gibi çarpıyordu. Yalnızdın. Ne gizemli bir figür, ne de ölü bir madam vardı. Titreyen avuçlarını yüzüne bastırarak derin bir nefes aldın. Başka bir kabus daha. Bir süre hareket etmeden oturdun. Sonra kararlı bir şekilde ayağa kalktın. Lambayı yaktın ve odanın içinde dolaşarak eşyalarını topladın. Bunu bir hizmetçiye veya Eva'ya yaptırman gerekiyordu. Ancak sinirlerin bozuk olduğu için kendini bir şeyle meşgul etmek zorundaydın. Yatağın altına koyduğun seyahat sandığını çıkardın ve yavaş yavaş her şeyi oraya yerleştirmeye başladın. Zaman geçiyordu. Hava aydınlanmaya başlamıştı. Kapı hafifçe açıldığında ürktün. Ah. Evet, uzatmada Alex'imizi seçelim. Beni korkuttun. Neden kapıyı çalmıyorsun? Kapıyı çaldım. Cevap vermedin ama ışık açıktı. Bir şey oldu sandım. Ses her zamankinden daha kısıktı. Genç adam uykudan yeni kalkmış gibiydi. Yeni mi uyandın? Bir deneyin nasıl gittiğini kontrol etmek istedim. Sen neden uyumuyorsun? Yüzüne, sonra dağınık eşyalarına ve en son sandığa baktı. Sen de baktın. Ev olsa eşyaları çok daha güzel yerleştirirdi. Evet, biraz şey... Eşyalarını mı topluyorsun? Sesi hala kısıktı ama artık uykulu gelmiyordu. Ellerini önünde kavuşturdun. Aniden gerginleştin. Vaka neredeyse kapandı. Yarın sabah katil ilan edeceğiz. Ve artık buradan gitmek zorunda kalacağım. Alexander kollarını göğsünde kavuşturdu ve kapı çerçevesine yaslandı. Neden? Çünkü burası benim evim değil. Kim demiş? Ne cevap vereceğini bilmediğin için tereddüt ettin.
Ay sonu Londra'da dönecek hiçbir yerin kalmaz. İskoçya'ya babanın yanına mı gideceksin? Ajans fikrinden vazgeçecek misin? Yoksa zaten bir ev kiralayıp hizmetçilere ödeme yapacak kadar çok para kazandın mı? Parmaklarını iç içe geçmiş, acı verecek kadar gerilmişti. Alexander başını salladı. Elini saçlarının arasından geçirdi ve içini çekti. Gitmek istiyorsan seni tutmam. Ama bunu sırf buraya ait olmadığın için yapıyorsan o zaman senin çok daha akıllı olduğunu sanıyordum Luna ve daha cesur. Bir süre birbirimizin gözlerinin içine baktınız. Titriyordun. Sonunda cesaretini toplayıp eğildin. Elbiseyi sandıktan çıkarıp yatağın üzerine attın. Genç adamın dudaklarının kenarları hafifçe seyirdi sadece. Ama sen onun gülümsemek üzere olduğunu anladın bile. O zaman iç eteğini alıp yere attın. Bu sefer Alexander kendini tutmadan genişçe gülümsedi. Bakışlarında tanıdık ışık parladı. Alexander seninle gurur duyuyor. Aferin Katten. Her zaman sonuna kadar git. Bu hangi dil? Ne? İsveççe. İsveççe mi öğreniyorsun? Annem Danca'yı mükemmel konuşmamı istiyor. Bu yüzden İsveççe öğreniyorum. Ne kadar berbat bir karakterim var. Çok. Bana İsveççe bir şeyler öğret. Alexander'la aranızda bir şeyler oluyor gibi görünüyor. Genç adam bir an düşündü. Sonra yavaşça şöyle dedi. Jag gillar dig. Jag gillar dig. Giladik? Evet, neredeyse. Peki bu ne demek? Ne demek biliyor musunuz? Az önce anlamına baktım. Senden hoşlanıyorum demekmiş. Ben bu Alexander'ı yiyeceğim ya. Ah, önemli bir şey değil. Tabii canım. Genç adam doğruldu ve sana göz kırptı. Kahvaltıda görüşürüz Katten. Katten de kedi demekmiş. Ve seni şaşkın ve utanmış halde bırakarak gitti. Chesterfield. Aynı gün öğle saati. Alexander'ın orada olmadığından emin olmak için kapının arkasına baktın. Yok kimse. Hadi gidelim. Seçtiğin elbiseye gözlerini kısarak baktı. Bu seferki elbiseleri fena değil gibi görünüyor. Rachel saçlarından çıkan tutamı düzeltti.
Boşa kapattım. İçini çekerek eldivenlerini daha sıkı çektin. Daha sonra ikimize de fırça atar. Ama işi çoktan elimizde olacak. Ezra'nın inat edip Elia'ya vermeyeceğini mi düşünüyorsun? Kesinlikle notta senin gelmen gerektiği yazıyordu. Alexander işleri yine kendi yöntemiyle yapmaya çalışıyor. Seni bekleyeceğim. Destek işareti olarak avuçlarını kuvvetle sıktı. Onayla başını salladın ve Eva'nın seni beklediği kapıdan dışarı çıktın. Bu sefer Ezra'yı beklemedin. Hemen arabadan indin. Eva kolundaydı. Yolda amaçsızca yürürken Alexander'ın not defteri. Eva ona hoşnutsuzca baktı. Neden bu şeyi yanında taşıyorsun? Beni rahatsız ediyor. Sanki bir şeyleri kaçırmışız gibi. Bu not defteri önemli bilgiler içeriyor. Ve biz onu neredeyse tamamen unutmuşuz. Sam unutmadı. Zaten bizimle pek bir şey paylaşmıyor. Çok gizemli. Sayfaları ışırdattın ve içini çektin. Korkarım adamın dairesine geri dönmem gerekecek. Tamamen aklını kaçırmışsın. Bir kez yeterli olmadı mı? Neredeyse hemen çıktık ki. Madamı görünce kaçtık. Artık polis de yok. Ev kapatıldı. Ella tutuklanacak. Umarım. Ve hiç kimse beni oraya iyice bakmaktan alıkoyamaz. Belki not defterinin çözümünü orada bulabilirim. Sen delisin. Yanına mutlaka erkeklerden birini al. Yalnızca eğer... Hanımlar? Ürperdin ve defteri elbisenin kıvrımlarına sakladın. Ezra, seni fark etmedik. Ne zamandır buradasın? Ah, yeni geldim. İkinize de törenle iyiydi ve siz bir süre havadan sudan sohbet ederek yürüdünüz. Sonunda konuşma doğru yöne gitti. Ezra çıkardı. Zehir şişesi. Ve işte dostumuz Elia'nın zehri. İlginç bir şey, değil mi? Elini uzattın ama Ezra'nın avucu aniden şişenin etrafını yırtıcı bir şekilde kapladı. Kapattı. Onu vermeden önce karşılığında bir iyilik konusunda anlaşmak istiyorum. Bu arada ben bir önceki bölümde Ezra'yı öpmedim burada arkadaşlar.
Sevinçsizce doğrudan gözlerinin içine baktın ve o nazikçe hatırlattı. Anlaşma buydu, değil mi? Şişe karşılığında bir iyilik. Peki nasıl bir iyilik istiyorsun? Bir beyefendi olarak yemin ederim ki onurunu lekeleyecek türden değil. Senden bir etkinlikte bana eşlik etmeni isteyeceğim. Hepsi bu. Güvenilir ve akıllı bir dans partnerine ihtiyacım var. Seni seçiyorum. Ve teklifimi kabul edersin diye umuyorum. Bana bir seçenek bıraktı sanki. Ne zaman ve nerede? Sana ayrıntıları göndereceğim. Yarın öğleden sonra. Gülümsemesi daha da genişledi. Ve sen onu hemen yüzünden silmek istedin. Karar verdin. Ona aynı tonda cevap ver. Anlıyorum. Elini bileğine koydun ve anlayışla gözlerinin içine baktın. Hayatındaki kadın ilgi eksikliğini doldurmaktan mutluluk duyacağım. O yapıştırdı cevabı. Ancak şunu bilmeni isterim. Dış görünüşün o kadar da büyük bir engel değil. Bir kadının yanında olmaya zorlamana gerek yok. Bir dahaki sefere senden hoşlanan birini davet etmeyi dene. Ezra birkaç saniye şaşkınlıkla sana baktı. Söyleyecek söz bulamamıştı. Yüzündeki o bakış senin için en güzel ödüldü. Sonra kendini toparladı ve gülümsedi. Her zamanki gibi kendinden emin ve sakin bir şekilde. Ah, ben de aynen öyle yaptım. Benden hoşlananı davet ettim. Görünüşe göre o seni reddetti. Sen de zorla beni götürmeye karar verdin. Ah, Ezra, senin için çok üzülüyorum. Bir dahaki sefere iyi şanslar. Ezra performansını gerçekten takdir etti. Hayranlıkla başını salladı. Eva'nın arkasını dönüp sessizce güldüğünü fark ettin. Ne kadar cesur bir kız. Bir o kadar da aptal. Görünüşe göre sen ve Ezra birbirinize karşı oldukça soğuksunuz. Bir dahaki sefere sana yardım etmeyi reddedeceğimden mi korkuyorsun? Hiç de seninle karşılıklı yarar sağlayan şartlarda çalışıyoruz. Bu da demek oluyor ki birbirimize faydalı olduğumuz sürece bana yardım edeceksin. Ezra sırıttı. Zevkle seni baştan aşağı süzdü. Daha da yaklaştı ve zehir şişesi eline kaydı. Sana köstek olacak o taşı sabırsızlıkla bekliyor olacağım. Seni hayatının en karanlık anında izlemek istiyorum. Gülmek için mi? Adam başını salladı ama cevap vermedi. Sadece eğildi. Gitmem lazım hanımefendi. Harika buluşma için teşekkür ederim. Elindeki şişeyi sıkıca tutarak onu gözlerine takip ettin. Önemli olan istediğimizi elde etmiş olmamız. Kim bilir ne pahasına. Gözlerinde hiç neşe yoktu. Sen de rahat hissetmiyordun. Ama Ezra her ne yapacaksa bu yarının sorunuydu. Bugün başka sorunları çözmen gerekiyordu.
Madamın ölümünden bir hafta sonra Kensington Kilisesi. Alexander madamın akrabalarına cenaze masraflarını ödemeyi teklif ettiğinde çok sevindiler. Ancak süreçle ilgili kendi fikirleri olduğu ortaya çıkınca coşkuları biraz azaldı. Kilise ve anma taleplerinin nedenlerini yalnızca sizin küçük grubunuz biliyordu. Beklediğinizden daha farklı insanlar vardı. Ama bu hiçbir şeyi değiştirmedi. Avuçlarını sıkıp dakikaları saydın. Ella'nın ön sırada oturmasını izledin. Rahip vaazını çoktan başlamıştı ve salonda saygılı bir sessizlik vardı. Her şey planlandığı gibi gidiyor gibi mi görünüyor? Ona bakmadan başını salladın. Peki çıkış yolu mu? Ben, biliyorsun, bazı şüphelerim var. Alexander'ın kaşları kalktı. Şimdi mi? Bir suçluyu solungaçlarından yakalamaya ne zaman hazır olacağız? Ben sadece ona haklı olduğu hissinden kurtulamıyorum. Dul Willis kendisini üzen kocasından kurtulduğu için mutluydu. Kontun hizmetkarı olan o adam sapkın biriydi. Görünüşe göre madam kötü evlilik yapan kızlara yardım ediyormuş. Madam da karısını üzüyor muymuş? Onu bu yüzden mi öldürmüş? Yüzün düştü. Aslında bu cinayetin hiçbir haklı gerekçesi yoktu. Tamam, benim sıram. Alexander başını salladı ve onaylayan bir jestle kısaca elini sıktı. Seni orada bekleyeceğim. Başını salladın ve ön sıralara doğru ilerledin. Ella'nın yanına oturdun ve ellerini dizlerinin üstüne koydun. Mantık yolu. Ella. Her şeyi biliyoruz. Beyaz Lady'nin gitmesi gerekiyor. Sen bir katilsin. Ella. Beyaz Lady'nin gitmesi gerekiyor. Ella sana kocaman gözlerle baktı. Ellerini kucağında kavuşturdun ve derin bir iç çektin. Öfkesinden çok ileri gitti, değil mi? Neden? Başını salladın ve sessizce ayağa kalktın. Hayır, sorun yok. Beni takip et. Yas tutanların arasından Alexander'ın seni beklediği yere doğru yürüdün. Ella'yı doğru odaya çekmeyi başardın. Ella büyülenmiş gibi seni takip etti. Odaya girdiğinizde Alexander ilk lambayı yaktı. Yaptığı düzenlemelere hayranlık duyarak baktın. Sadece birkaç gün içinde bu odayı bir sihirbaz aracına dönüştürdünüz. Benzeri görülmemiş bir başarı. Arkanda Elia sessizce kapı eşiğinde durup çıkışı kapatıyordu. Eva ve Sam'in de yakında olduklarını, Elia'nın kaçmaya karar vermesi ihtimaline karşı kilisenin çıkışlarını koruduklarını biliyordun. Ne? Bu ne anlama geliyor?
Ella, şimdi sana bir kızın hikayesini anlatacağım. Bu belirsiz sonu olan hüzünlü bir hikaye. Bitirmeme yardım eder misin? Ella dönüp Ella'ya baktı. Her geçen saniye daha da geriliyordu. Bir zamanlar güzel bir kız varmış. Bir adama aşık olmuş. Adam çok kıskançmış ve bir keresinde kıskançlık krizi geçirerek kızı ciddi şekilde yaralamış. Güzel yüzü kıskançlığın izleri olan yanıklarla kaplanmış. Mahkeme adama beraat vermiş. Adam bir para cezasıyla kurtulmuş ya da belki onu bile ödememiştir. Kız çok öfkeliymiş. Neyse ki sadece güzel değil, aynı zamanda akıllıymış. Özel bir iksir hazırlamış. Ella avucundaki şişeye dehşet içinde baktı. Adam hak ettiği cezayı almış, ölmüş ve sonra kız bir şeyin farkına varmış. Sadece onun hayatı zalim bir adam yüzünden mahvolmamış. Etrafta onun gibi pek çok kadın varmış. Mutsuz, korumasız. Ve sonra kız onlara yardım etmeye karar vermiş. Ella'nın yüzüne uzun süre baktın. Son sözü söylemeye cesaret edemedin. Alexander yardımına geldi ve sakin bir sesle şöyle dedi. Ta ki masum bir kadını öldürmek zorunda kalana kadar. Değil mi? Bu nasıl oldu Ella? Ella korku ve nefret içinde titriyordu. Bırakın beni. Çığlık atacağım. Üzgünüm Ella. Kaçacak hiçbir yer yok. Bunun gibi bir şey daha polis komiserinin elinde. Küçük bir yalandı. Polisin henüz Ella'dan haberi yoktu. Ama planınızın işe yarayacağın haberi olacaktı. Ella daha da titredi. Yüzünü ellerinin arasına sakladı. Ella, onu öldürmek istemedin, değil mi? İtiraf her şeyi kolaylaştırır. Hem senin için hem de bizim için. Ella ellerini yüzünden çekti. Ağır ağır nefes almaya başladı. Alexander'a keskin bir bakış attın. Onayla başını salladın. Yeni fonograf çalışıyor ve Ella'nın itirafını kaydediyordu. Anlamıyorsunuz, anlamıyorsunuz. Madam, o çok iyiydi ama polise gideceğini söyledi. Onlara her şeyi anlatacağını. Ella sahte aksanı bırakarak saf İngilizce konuştu. Ayaklarına kapandım, yalvardım. Bir daha yapmayacağımı yemin ettim. Acımadı. Ve bu beni o kadar kızdırdı ki. Sonuçta ben iyilik yapıyordum. Alexander'a nefretle baktı. Çünkü yardım ettiğim her kadın erkekler yüzünden acı çekiyordu. Hiyerarşik merdivenin en tepesinde yer alan bu hayvanlar yüzünden. Ben sadece benden yardım isteyenleri kurtardım. Başını salladın ve onu daha fazla konuşması için cesaretlendirdin. Ve böylece Beyaz Lady'yi icat ettin. Kendimi bu adamlara onun suretinde gösterdim. Uyarmak için. Ölümden korkup düzeleceklerini umuyordum. Ama ölümün eşiğindeyken bile karısına zarar vermekten vazgeçen olmadı. Hayal edebiliyor musunuz? Önce Ella'ya, sonra Alexander'a baktı ve tiksintiyle fısıldadı. Nefret ediyorum.
Ama çok ileri gittin. Madam ölmemeliydi. Ella sanki yüzüne tokat atmışsın gibi tüm vücuduyla ürperdi. Yemin ederim öyle bir niyetim yoktu. Bir kazaydı. Cenazeden hemen sonra şehri terk edeceğim. Fransa'ya geri dönmek istiyorum. Söz veriyorum artık hiç kimse zarar görmeyecek. Bırakın gideyim. İyilik yaptığımı anlıyorsunuz, değil mi? Alexander'a baktın ve o da yanıt olarak sadece omuz silkti. Doğru. Daha önce de denemişti. Bu senin işin. Karar vermek sana kalmış. Bir sonraki seçim hikaye gidişatını ciddi şekilde değiştirebilir. Hesap verme zamanı geldi. Gitmene izin vereceğiz. Hayır, sonuçta bir kadını öldürmüş. Neden gitmesine izin vereyim ki? Hesap verme zamanı geldi. Ella işlediği suçların cezasını çekecek. Ella kollarını kendine doladı. Gözyaşları yüzünden aşağı aktı. Beni asacaklar, asacaklar. Ona üzülerek baktın. Bir kez öldüren hep öldürür. Durmayacaksın Ella. Kötülüğü bir kutuya saklayamayacaksın. Er ya da geç o kötülük oradan çıkacak ve yoluna çıkan her şeyi ele geçirecek. Sonuçta kendi çıkarın için masum bir insanı öldürmüşsün. Ama başka bir seçeneğim kalmamıştı. Her zaman başka bir seçenek vardır. Ülkeyi terk etmeliydin ya da itiraf etmeliydin. Ama madamı öldürmek seni bir canavara dönüştürmüş. Ve canavarlar insanlar arasında yaşayamaz. Canavarlar kan ister. Ella daha da çok ağlamaya başladı. Alexander'la bakıştınız. Planın son kısmına geçmenin zamanı gelmişti. Beyaz Lady zarif bir şekilde gitmeli Ella. Ella ancak o an odaya daha yakından bakabildi. Hayalet odası. Alexander gülümsedi. Kendinden memnundu. Doğru. Madamla yaptığınız şeyi tekrarlamak uzun zamanımı aldı. En hafif tabirle çok akıllıca bir hareket. Orijinal olmaması üzücü. John Pepper bunun için patent almış bile. Alexander hafifçe sinirlenerek homurdandı. Ama onun projesini geliştirdiniz, değil mi? Hayaletiniz neredeyse kusursuzdu. Bunu bulan zihni hayranlığımı ifade etmeme izin verin. Hep madam. Bütün numaraları o yaptı. Hafif bir hayal kırıklığı hissettin. Yani bunların hepsi bir hile miydi? Gerçek hayaletler yok muydu? Öyle bir şey söylemedim. Ruhlarla iletişim istikrarsızdır. Madam her müşteri için onlarla konuşmayı garanti edemezdi. Müşterilerin ise bir gösteriye ihtiyaçları vardı. Alexander kendini beğenmiş bir şekilde sırıttı. Dediğim gibi bunların hepsi bilimle açıklanıyor. Hayalet mayalet yok. Sadece iyi bir oyuncu ve çok sayıda güzel ekipman vardı. Başını salladın. Şimdi bile Alexander bilimi övmekten kendini alamıyordu. Ella, Beyaz Lady insanlara veda etmeli. Hazır mısın? Ella burnunu çekti ve başını salladı. Alexander sana lambayı açtı.
Kilisedeki insanlar dehşet içinde çığlık atmaya başlayınca rahip başını kaldırdı. Döndü ve çaresizce haç çıkararak neredeyse yere düşüyordu. Boş, ölü gözlerle dümdüz önüne bakıyordu. Sonra konuştu ve sesi sanki borulardan geliyormuş gibi garip, mekanikti. Artık bu şehirde olamam çünkü madam öldü. Gitmem lazım ama unutmayın. Sadakatsiz kocalar, kaba kocalar, zalim kocalar. Bir gün doğanın öfkesini uyandırabilirsiniz. Ve sonra bir hedefim olacak. Dikkat edin, dikkat edin. Dua eder gibi ellerini salladı ve tavana kaldırdı. Ve herkesin korku dolu çığlıkları arasında ortadan kayboldu. Alexander düğmeyi çevirerek sesin borulardan geçişini durdurdu. Sonra lambayı kapattı ve hayranlıkla başını salladı. Harika bir oyuncu. Onunla aynı fikirdeydin. Birkaç gün sonra. Chesterfield. 5 çayı. İşte büyük dedektif Luna Londra'daki suçlularla savaşıyor. Ve artık Kensington Kilisesi'ne girmesine izin verilmeyecek. Kimsenin girmesine izin verilmeyecek. Rahip öfkeden delirdi. Tanrı'nın evinde hayalet numarasını. Ne günah. Buna değdi. Dedektiflik ajansın davayı başarıyla tamamladığı için 3 puan aldı. Ona kasvetli bir şekilde baktın. Bir insanı dar ağacına gönderdim. Bu üzücü bir konu Alexander. Ama kontun itibarını geri kazandırdın. Artık herkes Willis'i Ella'nın öldürdüğünü biliyor. Onayla başını salladın. Bunu duymak gerçekten güzeldi. Sırada ne var? Bütün gözler ona döndü. Devam etti. Eğer bu dava bittiyse bir sonrakine geçmemiz gerekmiyor mu? Ben her zamanki gibi hazırım. Önce dinlenmek istiyorum. Her zamanki gibi hazırım. İşte bu ya. Harika. Ona dinlenmesini söylesen keşke. Sanki çok çalışmış gibi. Aslında Luna çok şey yaptı. Alex de var ya, sandalyende arkana yaslanıp onların çekişmelerini izledin. Nedense için ısındı. Görünüşe göre Chesterfield'ın evin olabileceğine inanmaya başlıyordun. Ve bu enerjik, neşeli insanların senin yeni ailen olabileceğine. Cebindeki bir şey bacağına battı. Onu çıkardın. Anderson'ın not defteri. Ve bundan sonra ne yapacağını anladın. En azından yakın gelecek için önemli bir görevin var. Madame de Experience'ın kalan sırlarını açığa çıkarmanın zamanı gelmişti.
Birkaç gün sonra Madame de Experience'ın salonu. Kapıyı arkandan sessizce kapattın ve bir süre durup evi dinledin. Sessizlik, yoğun bir üzüntü içinde donmuş ölüm sessizliği. Nefes bile almamaya çalışarak yanında getirdiğin lambayı yaktın ve mobilyalara bakarak yavaşça dairenin içinde dolaştın. Diğer dünyadan süzülen bir hayalet gibi hissettin. Aynalar yansımasını çoğaltarak her şeyin gerçek dışı görünmesini sağladı. Düşüncelere dalmış halde kitap raflarına gittin ve parmaklarını kitapların üzerinde gezdirdin. Sonunda geldin. Nefes almaya bile vaktin olmadı. Arkanda şeytan gibi kara bir ruh belirdi. Varlık seni arkandan tuttu. Islak ve kokulu bir şey yüzüne çarptı. Ay ne oluyor? Bir hayaletin ellerine çırpındın. Nedense sessiz. Ve bir kedi kadar çaresizsin. Nedense anında elin kolun boşaldı. Başın dönmeye başladı. Ve daha fazla direnemedin. Aynalarda kendini gördün. Etrafını kara bir sis kaplamıştı sanki. Tavşan deliğine girmemeliydin Alice. Alice mi? Bayılmadan önce bu cümlenin kulağa ne kadar tuhaf geldiğini bile düşünmeyi başardın. Ay bu ne? Çok iyi yalnız. Bitti. Diğer bölümde görüşürüz.